Ay boş oldu biraz ama o boş kısım için özür dilerim.
Evet.
Evet arkadaşlar, bir saniye. Şu an burada ne yapıyoruz? Bir mağara bulduk ve ouija tahtasıyla bir makarna çağır, cin çağıracağız. Üç tane topum vardı benim. Onlar top diyorum. Kristal şeylerim. Ve o topları ben kaybettiğim için sadece bir tane mor olan kaldı. Normalde üçü vardı. Bir dahakine üç, ikinci versiyonda gelecek bu. Biz hazırlandık ve buraya geldik. Videoyu burada başlatmak istedim. Evet, malzemeleri çıkaracağız. Ouija tahtasını getir. Nerede bu kız ya? Buradayım, buradayım, buradayım. Sen orada bekle Finfin. Pompin, Konkin. Adı ne bu köpeğin? Boş ver şimdi onu. Evet. Ay çok eğlenceli, heyecanlı, eğlenceli. Pek de öyle deme sen.
Ne yapacağız ya?
Keşke Perili Köşk'te çağırsaydık ya. Üçüncünü de orada çağırırız, olur mu?
Olur.
Ay çok güzel olacak bence o da.
Acaba ne olacak?
Ay evet ya.
Bir tane küre vardı.
Ne küresi? İşte onları kaybettim ben.
Vardı ya. Bir tane çantada var. Onu yaklaştırmayalım.
Heh. Şimdi bunu... Ay düştü. Şimdi ay yemeklerimiz de var burada. Bunu buraya koyacağım.
Karnımız acık. Karnımız acıkırsa diye aldık.
Bunu tut bakayım. Ne var ki onun? Canım çekti. Birazdan bekle, kapat onu. Ee, mumumuz var. Evet. Buraya koyacağım. Mumu da buraya. Aa, bu mumu böyle nasıl koysam? Çok uzun da neyse, mum bulamadım. Aç telefonu da. Evet, kitabımız. Kutsal kitabımız. Değil de. Koyamadım. Ay kulaklığım çıktı. Ses gidebilir, özür dilerim. Kitap, benim fobim var, illa düz tutturacağım bunları. Ama bir de okunması gerekiyor. Böyle de olmaz ama ya. Neyse şöyle koyacağım. Neyse güzel oldu. Güzelliği pek önemli değil ama.
Hmm.
Şimdi ee, biz laptop'tan, tabletten, telefondan neye bakacağız?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Duayı karıştırırız diye aldım onu. Hmm. Bence telefonda bir şey olursa polis çağırak diye.
Evet.
Efendim Emre ile Doğukan. Aslında adı yabancı onların, biz böyle diyoruz. Hı hı. Mesela oyunumuzda Mary de var. Ama Mary nerede? Moni, Mary, Nori. Çok değişik isimler. Sırayla düştü. Hayvan ismi <laughs> neyse boş yapmayayım. Evet. Şu telefonu. Emre telefonu alır mısın?
Alırım.
Bu iş sende.
Karıştırdı.
Sen de şuna. Evet. Bir şey diyeceğim. Ben susadım ya. Benim çantamda vardı.
Karıştırdı lan.
Ah, bunu unuttuk. Bir dakika, kapat kapat kapat. Ay korktum. Neyi karıştırdınız?
Benim adım şey.
Şey mi senin adın?
Benim adım Emre. Bunun Doğukan.
Tamam, ne sinirleniyorsun?
Sinirlenmedim.
Ya üf, tamam o zaman.
Tamam, başlayalım.
Ee, mumları yakalım. Mumsuz olmaz.
Hep örümcek ağı burası ya.
Evet, özellikle burayı seçtim. Terk edilmiş. Korsanlar bile daha önce buraya geliyormuş. Ve buradaki kıyafetleri çaldık arkadaşlar.
Onlar da mı?
Kimin bilmiyorum ama. Yani kusura bakmayın.
Toka var burada.
Tokayı boş ver, ben aldım. Hmm, şimdi bu kitap özel bir kitap. Önemli. Bu kitaptan şimdi okuyacağım ben. Bir saniye. Ne okuyacaktım ben ya? Bir saniye.
Evet.
Yemek yerim mi? Ya bir saniye ya. Hadi, hadi. Ee, çıkaralım önce onu. Peki.
Neye? Bunun bu kürenin adı neydi ya?
Ay şunları düzgün koyalım.
Parlıyor, bir şey olmaz mı? Küre neden parlamıyor?
Küre neden harbiden parlamıyor? Bir yanlışlık oldu.
Ama bu oha, bir şey olmasın.
Işıkları kapatalım gençler.
Tamam.
Mumları üf.
Ah.
Diğerlerini nasıl kapatacağız? Sen kayaların üstüne çık. Ben örümcek ağına dokunamam. Ben de dokunamıyorum ama dairemde dokundum. Hoppa. Hoppa. Geç kapandı ama olsun. Hop hop. Ay düşüyordum. Hoppa.
Karanlık ya, gözlük.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten parlamıyor. Ver şunu bakayım. Vur vur vur. Bu niye parlamıyor?
Gözlüklerimizi çıkaralım.
Bir dakika.
Aç şunu.
Ya bu parlamıyor. Bu sinyal ver. Bir dakika. Başka bir şey varmış. Bak bir şeyleri ters yapıyoruz arkadaşlar. Evet.
Korkmaya başladım.
Ya durdurdum yanlışlıkla. Neyse duraklatmıştım ama. Mumları yakalım. Mumları neyle yakacağız?
Yakalım. Bilmiyorum. Hiç kimse çakmak getirmedi mi? Kibrit de olur.
Bir dakika, bende bir şey vardı.
Ney?
Ee, iki dakika videoyu durdurun. Bunu görmesinler. Ne olacak ki? Üf, yakıyorum.
Neyle yaktın ki sen onları? Boş ver. Uf, hep aynı yere yuvarlanıyorum. Evet. Niye durmadan kameram böyle oluyor?
Bilmiyorum.
İçinden konuşmayı bırakır mısın? Tamam. Hadi toplanın. Toplanın.
Tamam. Geldik.
Masanın etrafına toplanın.
Ayin yapacağız.
Ayın olarak senden yok başlayacağım. Şimdi gözlerimizi kapatmamız lazım. Ama sakın ama sakın gözlerimizi açmayacağız. <laughs> Gülme, çarpılırsın. Tamam mı? Tamam be. Hmm, kapatacağız. Vida sönmüş. Ay. <laughs> Vida sönmüş diyorum. Mum sönmüş. Ben yine yakarım onu. Şş, uyuyor bunlar. Şş, sessiz ol. Sizi bekliyorum hala. Bekle, mumu yakayım. Yak. Çekilsene şuradan. Hı. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun Allah için? Ben gidiyorum ya, korktum. Üf, saçmalamayın kesin ya. Şu mumu da yakayım. Üf, yanmıyor. Yaktım. Teşekkür ederim tuttuğun için. Ay, tableti de aldı. Lan uçuyor bunlar. Ne? Saçmalamayın ya. Şu anki rahatsızlıktan dolayı çok özür dileriz. Videoya başlıyoruz. Evet. Cinleri rahatsız etmeyelim. Karton daha demin neden hareket etti bilmiyorum ama galiba e, bilmiyorum. Neyse başlayalım. Hemen başlayacağız. Uyuyanlar mı var anlamadım ama. Ey ruhlar aleminden ruh, kötü ruhlar. Ey cin. Ey yamarit. Ey en kötü cin. Cinlerin cini. Ya Marit. İnşallah bu gece bana musallat olmazsın. Sadece gelip gidersin. Yapmış olduğumuz şey sadece dalga geçmek değil. Ey cin. Bizi duyuyorsan işaret ver. Ey cin. Ya Marit, sana sesleniyorum.
Onlarca insandan sadece onu tanıyıp onu seçen sensin. Tanırsın. Biliyorum seni. Ya Marit, sıra bende olmasın ama ne olur gel. Ya saçmalama ya. Uf, ne diyorsun sen? Şşş.
Ne oluyor?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Tamam.
Marit, Marit, ya Marit, ya Marit, ya Marit. Cin cin çıkacak, çıkacak. Şş, neyse bir anda kendimi boz. Ey cinler aleminden en kötü cin, Marit'e sesleniyorum. Eğer gerçekseniz bir işaret verin. Bir şey duydunuz mu? Uf, hayır.
Hayır.
Peki. Bunu sen mi yapıyorsun? Sessiz olun, evet. Ya gelmedi bu cin. Hey Marit, sakın gözünüzü açmayın. Başkasını çağıralım. Hmm. Ey kafir cinlerin topluluğundan en büyük, en kötü cin. Sana sesleniyoruz. Bizi duyuyorsan bir şey biri bir şey, bir şey, iş, iş, işaret ver. Ha, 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 bunu kim verdi elime? Şş, gözünü kapat. Kapatamam ben gözümü falan. Uyumuşum zaten. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neyse kapattım ağlayarak üzülerek. Hey cin, mumlarımızı kapatan mısın sen? Yoksa açık mı hala? Aydınlık karanlıkken karanlık aydınlık oldu bir anda. Hey cin, sana sesleniyorum. Ey cin, sana ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Oha! Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Kimsin?
Bu ne ya?
Söyler. Ya, ya kimsin?
Bu muydu? Cin, bir dakika, susar mısınız ya?
Peki.
Ya. Aa, inanmıyorum, inan.
Bu ne?
Bu ne?
Oh.
Ay çok sevimli değil mi? Ha? Buraya gelir misin? Bize cevap ver. Ee, e, ne olacak şimdi?
Bir şey oluyor. Ne oluyor? Bu bir şey yapıyor. Ne yapıyor bu? Bir şey diyeceğim.
Evet.
Cinle konuşuyorum. Hayalet bu. Beni dinliyor musun? Dilinden anlamıyorum ama. Eğer beni duyuyorsan bize musallat olacak mısın? Aho, anlamıyorum ama bize musallat olacaksan bir işaret ver. İşaret verdi. Ya.
Ama çok seviyorum.
Bizi sevdin mi? Ne? Sevmedin mi? Bizi sevdiysen bir işaret ver. Peki senin adın ne? Adın? Ne konuşsanıza siz de. Bu güzelmiş ha.
Çok şirin değil mi?
Bunu eve götürelim mi? Gözlüğümü bana verdi kafamdan alıp ama kafamda daha iyi.
Ne güzel. Ana.
Ne oluyor?
Oo. Çok korkunç değil mi?
Aha, evet.
Ama çok şirin.
Aa, elime aldım ve gülümsedi.
Çok şirin değil mi?
Keşke mumlarımızı yaksaydık. Ben yakarım. Ama diğerini getirmem lazım.
Çakmak. Ama çok şirin değil mi ya?
Evet.
Hep aynı şeyi söylüyorum biliyorum. Ana içinden de geçiyor cidden hayalet gibi. Hayalet zaten.
Evet, şunu mumu da atar mısınız? Oh be, yandı. Ben de buraya koyuyorum. Ya bu nerelere gidiyor? Şu kutuyu da at yukarı. Durmuyor yerinde.
Ne istiyorsun ki?
Tamam. O zaman soru soralım. Ouija tahtasında harfler var. Buna soru soralım. Bize cevap versin. Tamam mı?
Olur.
Evet. Bu arada videomuzu sevdiyseniz bunun ikinci versiyonu gelecek. Hayalet. E, cin. Bağırıyor.
Ne oldu?
Mumu niye hareket ettirdi? Buradaki şeyler hareket ettirebiliyor bu. Tamam, soru soracağım. Ee, tut lan şunu. Özür dilerim lan demek istememiştim. Anlıyorum seni ben. Ee, de ağzımdan küfür çıkacak az daha da ağzıma mukayyet oldum. Sen de olsun iyi olur. Uf, sinirler gergin sanırım. Peki. Ee, şey Cin Bey. Ee, ezanını sever misin? Ne? Cin ne yapıyorsun? Yakma bizi. Hey Cin. Bizi sevmediysen tekrar bir işaret yollar mısın? Ana. Bizi sevmemiş. Bize musallat olacaksan bir işaret yolla. Cin, bizi sevmedin mi? Bize musallat olacak mısın gerçekten? Ya da bize uğursuzluk getirecek misin? Günlerce bizi rahatsız edecek misin?
Kürede patlıyor.
Oha! Yemek götürdü. Yemek verelim mi ona? Yemek verelim bence ona. Evet. Evet. Yemek verelim. Ee, ben bunu ona vermek istiyorum. Aa, benden aldı. Cin yemek yiyor.
Ne çok şirin.
Seni besleyebilir miyiz? Besleyebilirsek bir işaret ver. Seni besleyemeyeceğiz değil mi? Seni beslememizi istiyorsan bize bir işaret ver. Oo.
Çok şirin.
Ne yapıyor bu?
Nereye gitti?
Bize bir işaret ver bizi sevmiyorsan. Ouija olmadan çalışmıyor mu bu ya? Ouija nerede?
Ben de daha demin onu sordum.
Ah burada.
Bakmak istemiyorum.
Ya niye böyle yapıyor bu ya? Benim şapkam da yok şimdi.
Gözlüklerini çıkarsana. Ef tamam.
Kızlar, Ouija elimde sorabilir miyim? Hmm, şapkamı takacağım. Burada çok garip şeyler oluyor. Galiba gerçekten bize uğursuzluk bulaştırdı. Şapkayı falan zor takıyorum. Bir daha. Rahat durursan seviniriz hayalet. Yoksa çok kızacağız.
Beyaz oldu. Patlıyor.
Ya nasıl bir ses lan bu?
Ne yapıyor bu?
Yine mi?
Çöpe atacak. Ne olur yapma hayalet. Seni çok sevdik biz. Ne olur yapma. Bize musallat olabilirsin. Ne olur yapma. Geri geldi. Gerçekten bize musallat olmak istiyor. İnanmıyorum ben buna. Hmm, sandığı açtı. Hazine mi istiyorsun? Gerçekten hazine istiyorsan bir işaret ver. Ben dedim değil mi? Para ister, hazine ister, yemek ister. Hayalete gidelim, ona bir şeyler getirelim, bir şeyler ister.
İyi.
Cin dedim, cin bizden bir şey ister. Kan istiyor musun cin?
Ne konuştun?
İstiyormuş.
Ama çok konuştun.
Tamam susuyorum ya. Şu şurada kalsa daha güven.
İyi ki de hazineyi getirmişiz.
Mumu söndürdü. Ha?
İyi ki de hazineyi getirmişiz.
Onu ona vermeyeceğiz herhalde. Bulduk zaten. Belki de onun sahibidir, gelmiştir.
Yaşamayı seviyor musun?
Yaşamayı seviyor musun? Cevap vermiyor. Zaten yaşıyor. O bizi, öld- bizi öldürebilir misin?
Bu evet.
Bazılarına büyük cevaplar veriyor.
Demek ki çok kötü olurmuş. Demek.
Bizi öldürmeyeceksin değil mi? Şu kitabı da kapat artık.
Korktum, ben gidiyorum. Dur.
Kapattım. Gidelim mi kızlar? Perili Köşk'e gidelim mi?
Ne seviniyorsun? Oo.
Perili Köşk'ü biliyor mudur acaba? Biliyormuş. Hayalet bizimle sohbet etmeyi pek sevdi.
Hayır diyor herhalde.
Bence de.
Hayır diyorsan ışığı yak.
Şunu da alalım.
Cin. Hayır diyorsan ışığı yak.
Işığı yakmaz bence cin. Mumu yak.
Ateşi çok seviyor. Aman Allah'ım, yakmak mı istiyorsun bize?
Evet.
Yaklaşma. Aa, gelmesene. Aa. Ne istiyorsun?
Gidiyor bu.
Gel geri gel.
Hayalet gerçekten de bu sefer yok oldu. Of.
Of ya.
Toparlanıp gidelim bence.
Köpek nerede?
Korkmuş. Diğer köpeklerimizi getirecektik. Keşke onları getirseydik. Bu dayanamaz ki.
Al telefonu.
Ay çok eğlenceliydi. Bir yandan da değildi.
Yine mi yapalım? Olmaz ki.
Perili Köşk'te yapacağız bu sefer o şeyleri bulup. Onlar daha iyi.
Daha iyi.
Ay şunları uzak tutalım ya.
Al çantanı. Of iyi be. Ne almışız? Kıyafet, cüzdan, not defteri.
Heh, söndü.
Cüzdanda para var. Ne olacak?
Hadi.
Evet.
Ee, arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer ikinci serinin, serinin devamını istiyorsanız bu sefer daha şiddetli olacak. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bugünden sonra belki video çekemeyebiliriz. Belki de çekebiliriz. Cin bize bir şey yapmaz. Ama ikinci serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen izleyin. Abone olun. Lütfen, ama yine de gelecek ikinci seri.
Bir şey diyeceğim.
Bunu biz yapacağız. Videoya çekeceğiz. Güle güle.
Bir şey diyeceğim.
Görüşmek üzere. Tabii söyle.
Aynı hayaletimi çağıracağız.
Kim gelirse artık bilmiyorum ki.
Cin. Belki de yine gelir.
Belki de iki kişi gelir, belki de üç kişi gelir. Bilmiyoruz. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok korkuyoruz. Ben buradan bir önce gitmek istiyorum. Ben de. Ya ben de. Hadi gidelim arkadaşlar.
Aa, ay, belki de gitmedi.
Işıklar yandı. Işıklar. Ya bize musallat olduysa? Ya bize musallat olduysa? Gidelim. Gidelim. Gidelim ne olur gidelim buradan ne olur.
Oo, ne oluyor?